Merhaba, bugün Çağlaca sohbetler yapacağız. Belirlediğim konular üzerine ama daha çok hayata dair konular olacak bunlar. Kendi fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Şu an tek başıma sohbet ediyor gibi gözüksem de sizin orada beni izlediğinizi biliyorum ve bu beni mutlu ediyor. Bugünkü konum şu ana kadar hayatta edindiğim beş tecrübe üzerine olacak. Hemen birincisiyle başlamak istiyorum. Büyüklerinin tavsiyelerini, büyüklerinin tecrübelerini dinle. Bu bence gerçekten çok önemli bir nokta. Neden? Aslında düşünecek olursak bu hayatta başımıza gelen olaylar gerçekten de çok benzer. Ve bir olayın kötü olduğunu anlamak için illaki o olayı yaşamamız gerektiğini düşünmüyorum. O olayın aynısı veya benzeri başından geçmiş bir büyüğümüzün tavsiyelerini dinlemek belki de bizi kötü alacağımız bir karardan, bir yoldan döndürebilir. Etrafımda yaşı büyük insanlar varsa, benden biraz daha büyük insanlar varsa veya benim akranım da olabilir veya benden küçük de olabilir. Ama benim aklımdaki soruya, benim aklımdaki konuya benzer bir olay yaşamışsa muhakkak onun tavsiyelerini dinlemek isterim. Ve gerçekten de bu bana bir yol açar. Sizlere de bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. İkinci tavsiyem, hiçbir konu hakkında hemen karar verme. Eskilerin de bir sözü vardır ya hani, bir olay olduğu zaman önce üzerine bir yat, ondan sonra karar ver diye. Gerçekten öyle. Olaylar olduğu zaman ilk tazeyken insanların duyguları da çok alevlenmiş oluyor. Yaşadığınız duygu neyse, öfke olabilir, aşırı mutluluk hali olabilir, üzüntü olabilir. Bunları önce bir sindirmek lazım. O yüzden hemen karar vermek, bir olayın enini boyunu düşünmeden karar vermek size yanlış kararlar aldırabilir. Daha sonradan ya keşke ben böyle bir karar verdim ama yanlış oldu, daha farklı düşünseydim, konuyu daha enine boyuna tartışsaydım, öyle karar verseydim diyebilirsiniz. Ve bunun önünü kapatmak için emin dahi olsanız sıcağı sıcağına hiçbir konu için hemen karar vermeyin. Üçüncü tavsiyem ise son sözü kendi hayatınız için siz verin. Bir önceki tavsiyelerimde büyüklerin tecrübelerini dinlemeniz gerektiğini söylemiştim. Bununla bağlantılı olarak evet, tecrübe kesinlikle dinlemelisiniz. İnsanların, sevdiklerinizin veya o konuda bilgili olanların tavsiyesini dinleyin. Ama siz bir bireysiniz. Sizin duygularınız o insanlardan daha farklı olabilir. Ve kendi hayatınızı, kendi kafanızın içindekini sizden iyi hiç kimse bilemez. O yüzden bütün verileri toplayın etrafınızda, evet, ama oturup kararınızı kendi başınıza kendiniz verin. Hiç kimse, anneniz dahi sizi kendinizden iyi tanıyamaz. Dördüncü tavsiyem, size uymayan insanları, altını çiziyorum, kötü olmayabilirler. Ama sizin karakterinize uygun değildir, sizin yaşam biçiminize uygun değildir.
Bu tarz insanları etrafınızda, çok yakınınızda tutmayın derim. Boş zaman kaybı olabilir sizler için. Etrafınızda, daha doğrusu yakınınıza, kendi hayat tarzınıza, kendi felsefenize ve bakış açınıza uygun insanları tutmaya çalışın. Ben şuna inanıyorum. Ailemiz haricinde seçeceğimiz diğer kişilerin sizin hayatınıza zorluk katmaması gerekiyor. Sizin hayatınızı kolaylaştırması gerekiyor. Bu karşı cins olabilir, arkadaş çevresi olabilir, fark etmez. Yanında rahat edeceğiniz insanları yakınınızda tutun. Samimiyet kurun. Rahat etmeyeceğiniz, sadece içinizden ona karşı bir sevgi geldiği için başka hiçbir ortak noktanız yoksa o insanları yakınınıza zorla tutmaya çalışmayın, üzülürsünüz. Beşinci ve şimdilik son tavsiyem, asla asla demeyin. Gerçekten de bu hayatta her şey olabilir. Her şey olasılık dahilinde. Olmaz, benim başıma gelmez, ben yapamam demeyin. Ben de bazı zamanlarda diyorum ama eski oranla daha az söylemeye başladım ve dedikten sonra kendimi hemen uyarıyorum. Gerçekten de senin istediğin bir şey, sen ne kadar ister ve emek verirsen o doğrultuda olma ihtimali var. İmkansız değil. Olur olmaz o ayrı bir şey. Ama hiçbir şey için asla demeyin. Parantez açıyorum. Bir de bir şey için asla ben bunu yapmam, bana uygun değil demeyin. Hayat sizi o noktalara getirebilir. Bu maddemin içine şunu da eklemek istiyorum. Hiç kimseyi yargılamayın. Güzel bir atasözü var. Sen benim ayakkabımı giyip benim geçtiğim yollardan geçtin mi diye. Gerçekten de öyle, hiçbir şey için asla demeyin. Hiç kimseyi yargılamayın. Bugünlük benden bu kadar. Konuşmamı istediğiniz hayata dair herhangi bir konu varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Ben bu konuda çok mutlu oluyorum. Karşılıklı sohbetlerimizi yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.